Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni modu inceleyeceğiz. Ee, Alaaddin'in sihirli lambası modu. Evet, downloading diyor. Start. Aa, bazı başlıyor. Evet, Homeland kendi evinizi yapma eklendi. Şu items'te neler var onu bilmiyorum. Ama şey var. Hmm. Güzel şeyler eklendi. Yeni mod. Heh, başladı. Güzel. Yeni modda çok harika şeyler var yani. Ben beğendim yeni modu. Biraz garip ama büyük ihtimal globala girince düzelir diye düşünüyorum. Bazı şeyler, bug'lar falan var gibime geldi. Evet, ana lobimiz böyle. Burada uçan halılar dans ediyor. Buyurun. Uçan halıların dansı, bir tane de Victor var, o dans ediyor. Evet, Victorlar bayağı fazla. Helikopter oraya almışlar. Başka da bir şey yok. Şu anlık haritaya bakınca haritada böyle Limbus Adası var. Town var. Town şey, Alaaddin'in evi mi? Öyle bir şey işte. altıncı yıl dönümünden özel gelecek. Havada portal var iki tane. Yani girebiliyorsunuz. Gece portala gidelim. Direkt portala iniş yapıyorsun orada. Yani portala inince oradaki gemiden başlıyorsun. Şu gemiden başlıyorsun. Biraz garip bir yer. Mod ama güzel mod. Modu beğendim. Uçan halı falan var. Uçuyor, bayağı uçuyor yani. Başka şeyler de var. Birlikte bakacağız. Yani bu adı gemi. Şuradaki gemiler hareket ediyor. Harita boyunca. Ha, girdik.
Buranın arası da market, palas, port var bir de, liman. Böyle bir yer. Güzel bir yer. Şu ortada yeşil cin, bir cinimiz var. Yeşil cin diyorum. Cin var bu ortada bir yerde. Şu bomba dans bombası. O sarı olan bomba. Hemen alıp göstereyim size. Şu bildirimler kapansın bir bende. Heh. Rahat rahat göstereyim. Evet. Önce lootumuzu yapalım. Normal bomba da var. Bu arada. Normal bombanın yerine geçmiyor yani. Molotov kokteyli zaten. Burada portal var. O portaldan da çıkış var. Yine Fortnite'daki sıfır noktası gibi. Şurada da bir portal var. Çıkış noktası. Evet, ortada da gözüküyor zaten. Ha, açıldı orası galiba. Aynen. Orası açıldı şimdi. Yuvarlak bir daire var. O çıktı. Fiş yapıyoruz. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Cin abi. Göbekli cin. Neyse cinmiş ya. Hareket. Boş işler. İzlemenize gerek yok. Şöyle göstereyim. Hediye atıyor. Noel Baba gibi. Noel Baba'ya benzemiyor ama. İçinden bu portal cihazı. O gördüğünüz şey şu. Sol taraftaki. P doksan var. P doksan çıkıyor. Şeydeki P doksan. Lift. Kendinden dürbünle. Burada evet uçan halı kartlarımız var. Galiba. Aynen. Aynen hepsi uçan halı. Şu sarılar dans bombası. Yine aynı o cinden çıkıyor dans bombasını atınca. Garip. Aşağı inince gösteririm. Burada da gösterebilirim hatta. Şöyle atayım. Patlıyor da. Ve karakterin gidince dans ediyor. Yani düşman da daha böyle büyük ihtimalle. Yani Fortnite'tan çalmışlar. Onu ben söyleyeyim. Yani Fortnite'da da var dans bombası.
Fortnite'inki tabii şey böyle daha geniş alana falan yayılıyor. Yuvar içine girince değil, attığın an hani dans bombasını kim görüyorsa ona şey yazdı işte. Bu portal cihazı zaten demiş. Dans bombası falan. Hani yerler güzel. on üç kırk dokuz falan çıkıyor. Uçan adalar bayağı iyiymiş. Seviye üç katkı falan. Ya fullersiniz burada ya. Kendinizi, takımınızı. Şu suya inince de büyük ihtimal aşağı iniyor. Üşüdük. Üşümüyor. Bunu öğrenmiş olduk. Burada rahat rahat tutabilirsiniz. Şimdi şu portalların birisinden gidelim. Hatta uçan adamızı kullanalım. Görünmez uçan ada. Görünmüyor kartlar. Şöyle. Şöyle yapınca şu direksiyona basınca uçması gerekiyordu. Olsun. Aşağıda deneriz. Sıkıntı yok. Şimdi böyle bekliyorsunuz onu. Sonra brink yapıyorsunuz. Brink yap lan. Brink gel buraya. Brink. Lan gelme bana ya. Orada atla diyorsun, atlıyor otomatik. Öyle değişik atlayış şey var. Nereye atladım ben? Buraya atlamış. Böyle direkt hızlıca inebiliyorsun. Görüş mesafesi kısıtlı. Onu niye ben de bilmiyorum. Bayağı bir kısıtlı görüş mesafesi var. Garip bir biçimde. Kaç dakika olmuş videomuz? Bakıyoruz. sekiz dakika. Daha bir şey olmamış. Güzel. Burada şey portal cihazını gösterelim. Portal cihazı da halı bu. Portal gel buraya. Heh. üç tane portal cihazı var. Önünden böyle bir şey. Ha, tamam. Şöyle bir şey yapıyorsun. Gözükmüyor ha. Şu halka nereye kadar gidebiliyorsa orada orada portal açıyor işte. E şuraya kadar gidebiliyor. Açtık. Rahat ışınlıyorsun oraya. Gittin. Aa, şeyi göstereyim. Dans bombasını. Botun üstünde deneyelim. Nerede o? Şöyle. Bom. Bakın. Bak dans ediyor. Böyle bir dans bombası. Sonra gidiyor. Kısa sürüyor yani. Yani bu attığınız zaman vurduğunuz vurdunuz yani. Yani Victor var pusu atmak için birebir.
Portal duruyor bu arada. Kalıcı portal. Sonradan yok oluyor mu onu bilmiyorum. Ama çubuk yok oluyor. üç tane vardı. iki tane kaldı. Büyük ihtimal kalıcı. Bir tane uçan halımızı kullanalım. Tabi yerleştirme şeyi var. Düz bir zemin olması lazım. Yoksa olmuyor. Galiba. Gerçi gerek yok ama. Düz, düz bir zemin olması mı lazım harbiden? Saçmalığa gel abi. Saçmalığa gel. Abi düz zemin gerekiyor. Attık bunu böyle. Blink yapınca geliyor direkt. Halı kattık. Şu direksiyona basınca da uçuşa geçiyor. Daha hızlı uçuyor. Burada spirit var. Atıyor böyle. Jet'in eşi gibi. Dash atıyorsunuz. Şuradaki sarı nokta uçağın sarısı. Geminin işte. Şuradaki gemiler. Bir iki dakika bekleme süresi var. İki dakika sonra diğer yerine gidiyor işte. Havadayken fazla gidemiyorsunuz. Onun yere inmeniz daha mantıklı. Suda da gidiyor zaten. Daranam. Görüş mesafesi kısa. Büyük ihtimal bu oh, alıcıları görmeyelim diye yapmışlar bunu. Burada yine şey var galiba. O şey noktası var. Aynen. Burada şey var işte. Kutu açıyorsun burada galiba. Böyle noktalarda kutu, kutu açma yerleri var. Bir, bir yerde var. Bir yerde de mısırak atıyorsun falan. Bir yerleri patlatıyorsun. Garip şeyler. Bunu niye açamıyorsun? Ne bu mı abi? Vay be. Böyle altıncı yıl dönümü falan filan. Ya bineceğim mi diye soruyor ki önce sana. Bakıyor öyle. Değişik bir halı.
Uçan halı, uçan halı. Ama araba daha hızlı bundan. Turbosu yok. E, turbo böyle bir şey işte. Yok da turbo sayılmaz yani. Yani sprint atıyorsun. Böyle bir bekleme süresi var. Ondan sonra işte. Şuralarda yer var gösteriyor ama ben gittim gibi bulamadım. Garip. Ne açılmıyor. Pochinki'de de varmış aynı yer. Oraya bakalım biraz. Harbi turboymuş ama. Hop inelim aşağıya. Bom. Bombastik. Tek tek bombastik. Burada da balonlu nokta var. Balonlu yer. Aa. O zaman inelim aşağıya. Ha, bunlar balonları patlatacak. Değil mi? Evet, çalıyor. Ha. Ha, pastayın altıncı yılı. Ay be. Oha. D P M P. Bir şey gözüktü orada. Fark ettiniz mi? Ha, burada. Aa, Cin amca geldi. Bot geldi yine. Ha, fotoğraf çekiyoruz. Çiz. Falan. Bir daha var. Bot nerede? Halı orada duruyor. Şunu. Aa. Balonları nasıl patlatıyor içinde? Ne çıkabiliyoruz galiba. Çıkabilmemiz lazım. Mantıklı. Çıkamıyoruz ama. Nasıl olacağız oğlum biz ama? Bot nerede? Alan. Tamam. Birik yapınca böyle geliyor işte. Kaçıyorum. Portal cihazı. Hop. Ben kaçtım.
Düşmanlar da geçebiliyor büyük ihtimalle portallarda. Bir daha yapınca kapanıyor mu? İyi. Hop. Pozitif. O ne öyle? Portalda hangi? Gerçek mi o? Neyse sonra. Şu şey. Bu şey, şeylerin yerini gösteriyor bu. Sandıklar var. Şuralarda sandık var. Üçer tane. Başka. Şu şuradaki yerlerin şunları sandık yerleri var işte. Onları gösteriyor. Veya onların yerini gösteriyor. Dairelerin içine de girince sandıkların yeri belli oluyor. Demek ki birden fazla koyamıyorum acaba. Ay ay. Hı, gibi gidiyor. Wow. Karayip Korsan. Hayır. Gemi çarptı bize. Bak. School'da da var. Aa, oyun dondu. What the fuck. Oyun dondu. Oyun dondu. Evet arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Güzel bir oyundu. Keyifliydi. En azından belliyim böyle oyunumda. Güncelleme bu şekilde arkadaşlar. Ee, garip bir video oldu. Kapanabiliyor böyle. Benim telefon biraz manyak olduğu için kapanıyor. Yani güzel olmadı yani. Ben her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Gemi de zaten gemi yani. Evet, iyi günler, iyi günler. Abone olmayı. Ne olur abone olun ya. Allah Allah. Ne olur abone. İzliyorsanız abone olun ya. İlk videom bin izlenmiş, hiçbiri de abone olmamış. Niye izliyorsunuz ki o zaman? Yani mantıken öyle oluyor. Yani siz abone olun. Beğenmeseniz de olur. Ya abone olun, bildirimleri açmayın. Sıkıntı yok. Abone olun, videoyu beğenin, yeter bana. Aha, aynen. Geri dönüyoruz maça. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Yani abone olun yani. Onu diyeyim ben. Abone olun. Niye oyunun ismini de anladım ben. İnternet çekmiyor. İnternet çeken bir yere gidiyorum arkadaşlar. Hı. Şimdi çekiyor. Havada kalmışım. Alan geliyor. What is going on? Gemiyi gösteremeyeceğim maalesef. Gemiler bitmiş çünkü. Şurayı gösterebilirim. Aynı gerçi. Böyle bir yer burası da. Ay. Ortada yer var. Kendi kendine yükseliyor. Heh. Şimdi aşağı. Sonunda. Arada böyle şeyler oluyor. Açalım kapıyı. Wow. Açalım bunu da. Çin P U B G'de gibi dökülüyor falan. A C on iki çıkıyor. Bundan da dans bombası çıkıyor. Para var şurada da. Böyle bir yer. Arada oluyor böyle. Takılmalar. Normal. Burada da var. Hemen cam basalım. Ve havadan adamları yapıştırabilirsiniz. Tek tek. Öldürebilirsiniz. Takım arkadaşınız geçer arkaya. Bakarsınız adamlar nerede diye. Ve yapıştır geç kardeş. Kimse sizi göremez yani.
Terhaneden. Ha, bunları vuruyorsun sen. Göstermek istediğim şey buydu. Burada bir çubuk var. Çıkılmıyor. Bu çubuğu alıyorsunuz kardeşim. Böyle fırlata basıyorsun. Şu balona denk getirince kırıyorsun. Kıramadığımı uçuyorsun. Al gemi. Öyle bir animasyon çıkıyor tabii. Bayağı uzağa uçuyor. Ama gerçi böyle de oluyordur hani. Bilmiyorum. Geliyor lan. Galiba. Şuradan bir cam bakalım. Güçlü ha. on iki mermi değil oğlum. P doksan. Evet. P doksan yok muydu zaten bizde? Niye geldi ki? Ya loot çıkıyor bunlardan ya. Patlatınca. Bak, uçan alalım. Lan. Gel lan sen de buraya. Wow. Böyle de olabiliyormuş. Bu gemi alan dışında kalmış büyük ihtimalle. Gidemeyiz ama. Böyle. Dediğim gibi arkadaşlar, mod böyleydi. Bence güzel moddu.
Gelince göreceğiz. Buradan aşağı atlayacak o. Halı da orada kaldı. İyi. Halı tepede kaldı değil mi? Ne o inmiş lan. Nerede? Yanım, yanımda mı? Nerede? Ha, buradaymış. Drop nerede ha? Drop vardı şurada bir yerde. Ha. Evet. İyi atladık ama. Drop'tan da kalmak falan. Drop da var. Burada da var. P doksan mermisi bulmak zor. Yani her dakika bulunmuyor. Ama ölmedim. Öleceğim arkadaşlar. Bu kadar yükselebiliyor. Böyle. Öldüm mü? Öldüm arkadaşlar. Evet. Videoyu... Aa, halı da öldü lan. Yok ölmemiş tamam. Uçuyor hala. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama abone olun ya. Videoyu beğenmenize gerek. Abone olun. YouTuber olayım. Para kazanayım. Size de güzel içe- video içerikleri çıkartmam için para kazanmam gerekiyor mantıken. Yani bilgisayar kurayım kendime. Aileme destek çıkayım falan. Öyle işte. Yani. Ben gidip bir YouTuber'la tanışmadım ki benim de ben de YouTube olayım beleşte. Yani. Pek de öyle bir imkanım yok. Tanışabilecek bir potansiyelim var mı onu bilmiyorum. Nerede? Dediğim gibi abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi oyunlar.